Hoş geldiniz Koç burçları. Bu haftaki burç yorumlarımıza haydi başlayalım. Bu haftaki burç yorumlarımızda bakalım bizleri neler bekliyor. Hiçbir yere gitmeyin. Her zamanki gibi 3 tane kart seçeceğiz. O 3 kartta bakalım bizleri ne anlatıyor, neler bekliyor. Abone olmayı, yorum yapmayı hiçbir şekilde unutmayın. Hemen basın bakalım abone butonuna, yorumlarımıza. Bakalım bu haftaki burç yorumlarımıza Koç burcunu anlat bana, ne bekliyor Koç burcu. Hadi bakalım bana bu hafta enerjisini göster. Canlar, unutmayın, tarotun enerjisi çok başkadır. Biz bunu burç yorumlarını ben tarot bir şekilde bakıyoruz. Tarotlar benim size söylediğim haftada hemen o gün yağdır yağdır olacak değil. Ama olma ihtimali yüksektir. Enerjide belki kimisinde 3 gün sonra olacak. Belki de hemen olacak. Enerji farklıdır tarotun enerjisinde. Hadi bakalım. Koç burcu bana göster. Bu hafta seni ne bekliyor? Peki bana değnek onlusunun sebebini söyle. Yorulmuşsunuz. Yorulunca da böyle oluyorsunuz. Hayat akıp gidiyor. Aziz kartın enerjisiyle nedir? Aşıklar. Peki tılsım onlusunun enerjisini göster bana. Nedir? Adalet. Yani tamamdır, uzun zamandır bir yerden mi korkuyor? Peki bu ikilemler nedir? Kılıç ikilisinin enerjisini göster. Anladım. Tamamdır. Peki kupasının enerjisini göster. Güzel. En azından buradan yırttık. Koç burçları en azından oradan yırttık ama sizin haliniz bakın buymuş. Bu göstermeyen taraf. Siz canınızın yandığını göstermemeye çalışıyorsunuz. Çok mu dik duruyorsunuz? Dik başlı duruyorsunuz. Canınız yansa da ben kimseye göstermem, iyiyim deyip de içinize gözyaşlarınızı döktüğünüz bir durum var. Bakın burada koç burçlarının enerjisinde aileyle ilgili bazı mevzular var. Almak istediğiniz bir hakkınız, hukukunuz, mirasınız. Hani bir şey beklenti içindesiniz. Bakın uzun zamandır da bazılarınızın devlet kapısıyla ilgili bazı süreçlerin olduğunu söyleyebilirim. Bu süreçte bir beklenti içerisine girdiğiniz bir konu var. Ailenizden bekliyorsunuz. İşte bana şunu ver ama burada hakkınız olanı alamadığınız, uzun süredir de karşı tarafla ilgili anlaşamadığınız bir süreç var. Bu hafta artık sanırım ben yeter, sıtkım sıyrıldım, yürüyün gidin dediğiniz bir haneden uzaklaştığınız var. Emeklerinizi bırakmak istiyorsunuz. Bu hafta artık bırakma enerjisindesiniz. Emek verdiğiniz, sevdiğiniz insanlar olabilir. Bu aile içerisinden ya da aile gibi gördüğünüz bir yerden uzaklaşma var. Çünkü uzun zamandır da size gelmeyen ya da sizin istediğiniz hiçbir şey değişmediği bir durum varmış. Burada istenilen hakkınız, hukukunuz her neyse devlet kapısında da bazılarınızın sorunu var. Artık bu işten bir hayır çıkmaz, hiçbir şekilde ilerlemiyor dediğiniz bir durumla ilgili artık olmayacak ümitsizliğine kapılma ihtimaliniz var. Öyle görünüyor. Çoğunuzun da bazılarınızda da evle alakalı sorun var. Diyorsunuz ki Ben neden benim ailem böyle soğuk? Neden benim ailemde herkes gibi sevgi dolu değil? Neden arkadan hep iş çevriliyor? Neden hakkım hukukum hep çiğneniyor dediğiniz ve hep alttan aldığınız, uzun zamandır da böyle idare etmekten canınızın yandığı bir süreç var. Evet olmuş, sanki bundan artık pes ettiğiniz, yeter artık dediğiniz, ben sizi Allah'a havale ettim, ilahi adalet istiyorum, yere gerekirse ben sizi dava ederim ya da ben hani Allah'a havale ettim deyip de bir şekilde çekip gittiğiniz bir durum var. Bakın uzaklaştığınız hani bir yer var ve bununla ilgili de sürecinizde artık pes etmişsiniz. Bu hafta bir pes etme, vazgeçme, yani yorgunluk, bıkkınlık var. Çünkü korkuyorsunuz da tedirgin de olduğunuz bir durum var. Hayatla ilgili, mücadele ettiğiniz şeylerle ilgili bu hafta biraz korkularınız, sezgilerinizle beraber korkularınız bir gün yüzüne çıkacak gibi. İnsanlara karşı kendinizi kapatacak gibi görünüyorsunuz koç burçları. İnat ettiğiniz bir durum var ama artık pes ediyorum, ben yıldım dediğiniz, kendinizi herkese karşı kapattığınız, birileri sizden para mı istiyor, vermiyorsunuz. Ya zaten buradan size de <clears throat> bir cimrilik yapılmış. Yapıldığı için artık etkiye tepki gösterme durumunuz var. Ama burada kendinizi kapattığınız bir durumla alakalı bakın korktuğunuz bir şey var dedim ya. Bu ilişki olabilir, hak, hukuk, miras, artık aile olabilir. Kendinizi soyutladığınız, korkularınızı baş başa kaldığınız, oturup süzgeçten geçirdiğiniz bir durum olacak. Evet, sen böyle duyguların bir kenara, mantığın bir kenara. Bakalım gerçek olan ne? Bir ikileme düştüğünüz bir durum var. Bu hafta ikilemlerde kaldığınız, iki şeyi idare etmekten, doğru karar vermekten zorlandığınız bir durumla alakalı artık korkuyorsunuz. Bir şeylerden tedirginsiniz. Artık bunu bitirmek istediğiniz ve burada mücadele etmekten yorulduğunuz bir konuyla alakalı bir bitiş görünüyor. Nasıl bir bitiş? İçinizde. Önce içinizde bir bitiriş görünüyor. Neden? Birilerini engelleyeceksiniz. Hayatınızdan mı gönderiyorsunuz burada? Ye, yürü be git dediğiniz. Artık seninle savaşmak ya da mücadele etmek istemiyorum. Ya da ben bu işle alakalı ya da bu durumla alakalı somut bir şey göremedim. Bana hep duygu olarak olsun, para olarak olsun cimrilik yapıldı ve ben bu cimriliklerinin üstesinden gelemiyorum. Yürüyün gidin dediğiniz, böyle kızdığınız, öfke olduğunuz bir durum mu? Bu hafta insanlara karşı ya da bu olaya karşı bir ittirme. Artık nasıl diyeyim? Korkularınızdan kaynaklı aslında biraz da. Çünkü olmayacağına inandığınız bir şey, korkularınız gün yüzüne çıkacak. İnsanları artık resetliyorsunuz, çıkartıyorsunuz hayatlarınızı. Hayatınızı bir sıfırlama var. Ama burada elinize bir para geçtiğini söyleyebilirim koç burçları. Bir para geçecek ama burada o para da size gelene kadar bayağı bir yorulmuşsunuz. İnsanlarla mücadele etmek ya da bazı konularda mücadele etmek zorunda kalmışsınız. Hak mı? Bir hakkınız, yani böyle bir hakkınız gelecekmiş ama bu size böyle kazıya kazıya almak zorunda kaldığınızdan kaynaklı sinirlenmişsiniz. Yani benim olan şeyi ben neden böyle tırnaklarımdan ver diye peşinde koşturuyorum, ilahi adalet istiyorum, yeter yıldım dediğiniz bir durum var. Ama o para belirli bir süre sonra elinize geçecek. Sadece bu hafta bununla ilgili bazı karamsar, sıkıntılı bir süreç geçirme ihtimaliniz var. Ama korkmayın, dediğim gibi bir şeyleri hayatınızla ilgili ikilemleri bitireceğiniz, insanlara da ya da olaya engel koyacaksınız.
Ve sizin parayla ilgili sorununuza engel olan birileri var burada görünüyor. Cimrilik yapılıyor. Ya birilerinden borç isteyeceksiniz siz ya da gidip birilerinden borç istediyseniz daha önce size vermediyse, bir engel konulduysa burada elinize bir para geçecek. Belki de bankadan kredi çekmek istediniz ya da birinden yardım istediniz. Ama bu hafta bununla ilgili bir süreç başlayacak. Belki önce bir haberi gelir, sonraki hafta elinize geçecek. Elinde bu bir şekilde aslında vermek istemeyen bir kişi var ya da bir gelmeyecek olan bir şeymiş zaten. Sizin korkularınız acaba gelir mi? O durumu düzeltir miyim? Somutlaştırır mıyım? Toparlar mıyım kendimi dediğiniz ama yok ya gelmez deyip de ümidinizi kestiğiniz bir şey pat diye gelecek gibi görünüyor. Bu para da olabilir. Bu somut hayatınızda gerçekten çok ihtiyacınız ve dört gözle beklediğiniz bir durum da olabilir. Artık hani bıktığınız bir şey. Peki ne oluyor diyorum. Bak diyor burada. Çoğunuzun anne ile alakalı bir tartışmanız görünüyor. Anne ile restleşebilirsiniz ya da anne ile ilgili bir kadınla ilgili bir problem yaşama ihtimaliniz var. Sınır çizeceksiniz. Aranızda bazı bir kadın ya da bir kadınla ilgili özellikle bir kadınla anne ile ilgili bir reset, yani sınır, haddini bildirmek. Artık böyle kızdığınız bir durum var. Bana karışmayın. Sen bana yol gösteriyorsun ama bana karışma dediğiniz, bu hayat benim, ben de bildiğimi okuyacağım dediğiniz, sinirlendiğiniz bir durum var anneyle ilgili. Çünkü burada anne size yol göstermeye çalışmış, akıl vermeye çalışıyor ama sizin burada bazı insanlara karşı artık dolmuşluğunuz da var. Gördüğüm kadarıyla burada kestirip attığınız, sınır çizdiğiniz, herkese sınır çiziyorsunuz. Bunu da annenize de yapacaksınız ya da çok sevdiğiniz, anne olarak gördüğünüz bir kadına sınır çizeceksiniz gibi görünüyor. Kimsenin karışmasını istemediğiniz bir mevzu var. Neyle alakalı? Bakın. Bir de burada duygusallıkla alakalı bir durum var. <clears throat> Çünkü belli ki burada bazı mevzularda başkaları da sizin ilişkiniz varsa ilişkinize başkalarının da karıştığı görünüyor. Bu babanız olabilir, sizin baba, anne ya da karşı tarafın anne ya da babası ya da kendi ailenizin her iki tarafın ailesiyle alakalı bazı mevzulardan kaynaklı kimse bize karışmasın. Ben seviyor muyum? Seviyorum. Ben bir şekilde o benim gerçekten istediğim kişi, doğru insan, iyi anlaştığım, en doğru insan dediğiniz, kimseyi de bir ilişkiye karıştırmak istemediğiniz bir hafta. Hani bir restleşme var burada aileyle ilgili. Bu anne ama özellikle anneyle alakalı bir durum var. Evet, bu hafta sevgilinizden bir görüşme, güzel bir birlikteliğin bir teklifi olabilir. Bir şeyler, eğer sıkıntı çekiyorsanız, sorun yaşıyorsanız buradaki sorunu toparlayacaksınız sevgilinizden gibi görünüyor. Çünkü güneş kartını attı. Az bir şey, eğer ki sorun yaşıyorsanız Koç burcu ego yapabilirsiniz. Ya karşı taraf ya da siz bir ego yapabilirsiniz ama toparlıyorsunuz. Çünkü duygularınız birbirinize aynı. Sevgi var içinde. Anlaştığınız, uzlaştığınız bir yol olacak bu hafta. Hani aranızda problem varsa. Bakın bazılarınızda da baba ile ilgili bazı problemler görünüyor. Neyle ilgili? Babanız bazı konularda sizin birlikte olmanızı istemeyebilir.
Ya da bu hafta size çok fazla sorumluluk binmiş olabilir. Bakın burada ya siz babaysanız bir şeylerin yükleri sizin üzerinizde, omzunuzda olduğu görünüyor. Çok fazla sorumluluk alacaksınız bu hafta. Diyeceksiniz ki hayat akıp gidiyor. Ne oldu? Onu yap bunu yap derken hayatı akıp gidiyor. Aslında diyeceksiniz ki bu hafta Koç burçları, benim yapmam gereken asıl bir şey var ve ben bunu niye sona sakladım? Hayat akıp giderken, el alem yaşar giderken ne yapıyorum ben? Yeter, hayatımı hep öteledim. Ben bundan sonra yaşayacağım dediğiniz, kimileri aşk için bunu düşünecek, kimileri de para için düşünecek. Bir şeylerden artık yılma dönemi olmuş bu hafta. Hani hayatı sorgulama vardır ya, bildiğiniz hayatı sorgulama zamanında yaşamak istediğiniz bir aşk mı var? Bunu yaşamak isteyeceksiniz ve bunu olgunca artık bir evliliğe kadar taşımak isteyeceksiniz. Hani böyle evlenmek ya da bir yuva kurmak isteyeceksiniz. Ya da dediğim gibi artık yoruldum. Bütün yüklerden, sorumluluklardan yoruldum. Önüme taş koymayın artık. Ben zaten bu konuda psikolojim olarak bozuldum. Mutsuzum. Hayatımda herkes bir şeyleri yaşarken ben olduğum yerde neden sayıyorum deyip bunun içsel muhakemesini yaptığınızda bir şeylerden pişmanlık duyma ihtimaliniz var Koç burcu. Neden? Bir karar alacaksınız bu hafta ve başkaları için siz kendi hayatınızı nasıl harcadığınızı oturup düşündüğünüzde bir pişmanlık var. Sırt döneceksiniz. Hayatınızda aldığınız birçok yanlış kararları süzgeçten geçirip bir sırt dönme, böyle bir hep de bunu dönerken de bir pişman olma gibi durum var. Ben burada sizi pişmanlık görüyorum enerjinizde ama bu sizin için doğru karar çünkü ruhlar acıyla sınanır. Belli ki bir karar alacaksınız. Şu da var, şunu da söylemek istiyorum. Bakın burada devlet kapısı ile ilgili bir süreciniz var. Eğer ki uzun zamandır da devlet kapısı ile ilgili bir sürecinizde askıdaysa ve bununla ilgili bir şeyi ümidinizi kestiyseniz buradan bir para, bir hak, hukuk, miras bir şey var burada. Bir para gelecek, uzlaşma var. Eğer burada uzun süredir de gelmeyen bir şeymiş bu. Bu para elinize geçecek ama siz umudunuzu kestiğiniz an gelecek gibi görünüyor. Hadi bakalım bana bir dakika devam edelim. Koç burcuna ilgili bana enerjiyi devam et. Bakın bir şeylerden destek alabilirsiniz. Birilerinden yardım alacakmışsınız gibi görünüyor Koç burçları. Yardım alacaksınız. Birilerinin baskılaması altındasınız. Empoze ediliyor, manipüle etme ihtimalleri var. Yani sorumluluk bindiriliyor. İnsanların gözü ya da birçok kişinin sorumluluğunu üstesine gelmeye çalıştığınız bir durum var. Yardım alacaksınız gibi görünüyor. Birilerinden rehberlik. Aslında diyor ki burada enerji. Bak diyor bu Koç burcu sen ne yapıyorsun diyor. An be an yaşa hayatını geç ya diyor. Ne olacak? Sen diyor burada hayatla bir bütün ol. Yaşa gitsin. Sen diyor burada baskılanmaya gelme, artık baskılanma, kalk ayağa diyor. Burada bir rehberlik, iç sesini dinle.
Maneviyatına dön. Hayat akıp gidiyor. Yarının var mı? Yok. Burada koşullama. Kendini koşullama. Sen aslansın, sen koçsun. Artık böyle güçlen diyor. Ayağa kalk diyor. Sen koyun değilsin. Sen bak burada ne yapıyor? Koyunların içinde aslan. Aslında onlar gibi hissediyor. Değil. Sen o değilsin Koç burcu. Sen koyun değilsin. Sen koçsun. Kalkacaksın ayağa. Ben sizin çizdiğiniz yolda gitmiyorum. Bu hayat benim deyip bir karar alacaksın. Alman gerekiyor diyor burada enerji. Devam et. Ödün. Neden? Başkaları için ödün vermişsin Koç burcu. Ödün vere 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 onlar gibi olmaya başlamışsın. Aslında sen o değilsin ki. Ödün verme diyor burada enerji. Tamamdır. Devam et. İki kart daha sessizlik. Biraz sakinleş. İçine kapan. Durun bakalım. Aşıklar. Bakın. Burada Koç burcu biraz kendini içine kapan. Sessizleş. İçinde zaten yaşa. Eğer aşık mı? Hani seviyor musun? Aşk mı yaşıyorsun içinde? Yaşa. Sevgilinden mutlu mu olmak istiyorsun? Ol. Engel mi var? Engelleri tanıma. Yeter dediği bu durum var. Burada kendini koşullama. Şu olacak yok ya, şunu yaparsan böyle olur. Korkma, kendine özgüvenini kaldır. Böyle tavana çıkart. Çünkü burada enerji diyor ki sen beraber beraber birilerinden destek al, kalkarsın. Sen o değilsin diyor. Burada hiçbir şey için ben buyum deme. Koşullama diyor. Kimse için de ödün verme. Hayatından da, parandan da, zamanından da kimse için ödün verme gerçekten Koç burcu. Hayat akıp gidiyor. Onlar yapabiliyorsa, onlar o acıyı çekebiliyorsa hayır demeyi de öğren, kalk ayağa. Kimse için de ödün verme. Yaşa, sessiz mi kalmak istiyorsun? El aleme karşı, ailene karşı. Kal. Ne olacak? Kim senin kapını gelip de çalıyor, senin halin nedir diye soruyor. Sessiz kal. İçinde sevgini, maneviyatını, kiminden ne yaşamak istiyorsan huzurlu, mutlu bir şekilde yaşa. Bu hayat senin, bir daha da gelmeyecek. Şimdi 3 tane kart seçeceğim. Hadi bakalım Koç burçları. 3 tane karttan birini seç. Bakalım bir tane aklında kalan bir sorunun cevabını bulabilecek miyiz? Seçtiğini varsayıyorum. Beklemek daha iyi. Bekle. Ne kadar bekle çıktı. Bir değişiklik yap. Mutlaka Koç burcu. Şuralardan alman gereken benden bir cevap vardır, bir mesaj vardır. Kendine çok iyi bak. Güçlü ol çünkü sen Koç burcusun. Her şeyin üstesinden gelebilecek kapasitede o inanç sende var. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal Koç burcu.